Merhaba arkadaşlar. Dünyanın büyüleyici coğrafyasını keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün gezegenimizin haritasına daha yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle kıtalar var. Dünyamız tam yedi kıtaya ayrılmış durumda. Asya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika, Avrupa ve Avustralya. Her kıtanın kendine has özellikleri var. Mesela Asya dünyanın en büyük kıtası. Farklı iklimleri ve muhteşem doğasıyla hepimizi büyülüyor. Afrika ise uçsuz bucaksız savanaları ve birbirinden ilginç hayvanlarıyla meşhur. Kuzey Amerika'ya gelince modern şehirleri ve devasa doğal parklarıyla ön plana çıkıyor. Güney Amerika denince de aklımıza hemen Amazon yağmur ormanları ve And Dağları geliyor. Antarktika ise buzullarıyla bambaşka bir dünya sunuyor. Avrupa, tarihi şehirleri ve kültürel zenginliğiyle, Avustralya'da kendine özgü vahşi yaşamı ve doğal güzellikleriyle bizleri cezbediyor. Şimdi de okyanuslardan bahsedelim. Dünyamızda beş büyük okyanus var. Pasifik, Atlantik, Hint, Güney ve Arktik okyanusları. Pasifik Okyanusu dünyanın hem en büyük hem de en derin okyanusu. Atlantik Okyanusu Avrupa ve Amerika kıtalarını birbirine bağlıyor. Hint Okyanusu ise Asya, Afrika ve Avustralya arasında yer alıyor. Güney Okyanusu Antarktika'yı çevreliyor. Arktik Okyanusu ise Kuzey Kutup bölgesinde bulunuyor. Gelelim ülkelere. Dünyamızda tam yüz doksan beş bağımsız ülke var. Her ülkenin kendine has kültürü ve doğasıyla bambaşka bir dünya olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin Asya'nın en büyük ülkesi olan Çin, tarihi ve kültürel mirası ile hepimizi büyülüyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika'nın en büyük ülkesi ve modern şehirleri doğal parklarıyla öne çıkıyor. Brezilya, Güney Amerika'nın en büyük ülkesi. Amazon yağmur ormanları ve Rio Karnavalı ile tüm dünyada tanınıyor. Afrika'nın kuzeyinde yer alan Mısır ise antik piramitleriyle ünlü. Avustralya, kendi başına yer alan bir ülke ve eşsiz vahşi yaşamı ve doğal güzellikleriyle dikkat çekiyor. İşte böyle her kıta, her okyanus, her ülke. Hepsi bir araya gelince gezegenimizin ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Dünyanın bu muhteşem coğrafyasını keşfetmek, doğanın gücünü ve güzelliğini yakından tanımamızı sağlıyor. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Dünyanın coğrafyasına neden milyonlarca insan hayran kalıyor? Bu sorunun cevabı gezegenimizin sunduğu inanılmaz çeşitlilikte yatıyor. Her köşesi, her kıtası, her ülkesi ve her denizi kendine özgü güzellikler ve sırlarla dolu. İnsanlar doğanın bu muhteşem gösterisini keşfetmek ve anlamak için yola çıkıyorlar. Bu keşif yolculuğu sadece fiziksel bir seyahat değil, aynı zamanda ruhsal bir deneyimdir. Her adımda doğanın gücünü ve güzelliğini daha derinden hissederiz. Hadi gezegenimizi olağanüstü kılan harikalara dalalım.
Dünyanın dört bir yanındaki doğal harikalar insanları büyülemeye devam ediyor. Bu harikalar sadece görsel olarak etkileyici değil, aynı zamanda gezegenimizin tarihini ve evrimini de anlatıyor. Her bir doğal oluşum, milyonlarca yıl süren jeolojik süreçlerin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bu süreçler, dünyanın dinamik yapısını ve sürekli değişen yüzeyini gözler önüne seriyor. Dünyanın en yüksek noktası Everest'in zirvesinde durduğunuzu hayal edin. Bu zirve sadece fiziksel bir meydan okuma değil, aynı zamanda insan ruhunun sınırlarını zorlayan bir sembol. Everest her yıl binlerce dağcıyı kendine çekiyor ve her biri bu devasa dağın tepesine ulaşmanın hayalini kuruyor. Zirveye ulaşmak sadece fiziksel bir başarı değil, aynı zamanda kişisel bir zaferdir. Bu dağ insanın doğayla olan mücadelesinin ve azminin bir simgesidir. Veya en büyük okyanus olan Pasifik'in derinliklerine daldığınızı hayal edin. Bu derinlikler keşfedilmeyi bekleyen sayısız sır ve gizemle dolu. Pasifik Okyanusu, dünyanın en büyük ve en derin okyanusu olarak deniz biyologları ve dalgıçlar için sonsuz bir keşif alanı sunuyor. Bu okyanusun derinliklerinde henüz keşfedilmemiş birçok canlı türü ve ekosistem bulunuyor. Pasifik'in derinlikleri bilim insanları için bir hazine niteliğindedir. Sahra Çölü'nün uçsuz bucaksız kumlarını gözünüzde canlandırın. Bu çöl, dünyanın en büyük sıcak çölü olarak bilinir ve yüzeyinin altında sakladığı tarih ve kültür hazineleriyle ünlüdür. Sahra, binlerce yıl boyunca insanlara ev sahipliği yapmış ve onların yaşamlarını şekillendirmiştir. Bu çöl, aynı zamanda insanın doğayla olan ilişkisini ve hayatta kalma mücadelesini de simgeler. Sahra'nın kumları, geçmiş medeniyetlerin izlerini taşır ve Antarktika'nın buzlu genişliğini gözünüzde canlandırın. Bu kıta, dünyanın en soğuk ve en izole yerlerinden biridir. Antarktika, bilim insanları için bir laboratuvar gibidir. Burada yapılan araştırmalar, iklim değişikliği ve dünya ekosistemleri hakkında önemli bilgiler sunar. Antarktika'nın buzulları, dünyanın iklim tarihini ve geleceğini anlamamıza yardımcı olur. Bu kıta aynı zamanda birçok nadir ve endemik türün de yaşam alanıdır. Her kıta, her ülke, her doğal özellik kendine özgü bir hikaye anlatıyor. Asya'nın geniş bozkırlarından, Avrupa'nın tarihi şehirlerine, Afrika'nın vahşi doğasından, Amerika'nın modern metropollerine kadar her yerin kendine has bir çekiciliği var. Her bölge kendi kültürel ve doğal mirasını barındırır. Bu çeşitlilik dünyanın ne kadar zengin ve renkli olduğunu gösterir.
Amazon yağmur ormanlarının yemyeşil bitki örtüsünden bu ormanlar dünyanın en büyük tropikal yağmur ormanı olarak bilinir ve sayısız bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapar. Amazon sadece biyolojik çeşitliliğiyle değil, aynı zamanda yerli halkların kültürleri ve yaşam tarzları ile de dikkat çeker. Bu ormanlar dünya ekosisteminin dengesini korumada hayati bir rol oynar. Amazon'un derinliklerinde hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sır ve gizem bulunmaktadır. Mısır'ın antik piramitlerine kadar bu yapılar insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarılarından biridir. Piramitler binlerce yıl önce inşa edilmiş olmasına rağmen hala gizemlerini koruyor ve arkeologlar için birer araştırma konusu olmaya devam ediyor. Bu yapılar, insanın geçmişteki bilgi ve becerilerini gözler önüne serer. Piramitler aynı zamanda eski Mısır medeniyetinin gücünü ve ihtişamını simgeler. Daha fazlasına hazır mısınız? Dünyanın dört bir yanındaki bu harikaları keşfetmek sadece bir seyahat değil, aynı zamanda bir öğrenme ve anlama sürecidir. Her yeni yer, yeni bir perspektif ve yeni bir hikaye sunar. Bu keşifler, dünyayı daha iyi anlamamıza ve doğanın gücünü takdir etmemize yardımcı olur. Her yolculuk bizi biraz daha zenginleştirir ve dünyaya olan hayranlığımızı artırır. Bir sonraki yolculuğunuz için beğenip abone olun. Gelecek videolarımızda dünyanın daha fazla harikasını keşfedeceğiz ve bu muhteşem gezegenin sunduğu güzellikleri birlikte deneyimleyeceğiz. Her yeni video yeni bir macera ve keşif fırsatı sunar. Bu yolculukta bize katılın ve dünyanın harikalarını birlikte keşfedelim.